Nane Limon Kabuğu programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Programımızın konuğu şifalı bitkiler uzmanı Sayın İbrahim Gökçek hocamız. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Programımızın akışı içerisinde hocamıza sağlığımızla ilgili, sağlığımız için şifalı bitkisel tedaviye destek ürünleriyle alakalı her türlü sorularımızı, görüşlerimizi SMS yoluyla iletebileceğiz ve kendisinden inşallah istifade edeceğiz. Hocam programımızda dilerseniz geçen haftadan bize SMS gönderen, SMS yoluyla sorularını, düşüncelerini gönderen izleyicilerimizden bir kısım sorular eksik kaldı. Onlarla başlayalım. Ondan sonra da konumuza gireriz.
Tabii buyurun.
Bir izleyicimiz kas hastası olduğunu ifade ederek şu soruyu yöneltiyor size. Kendim kas hastasıyım. Ağzımdan sarı su geliyor. Doktor safra kesesinden geldiğini söyledi. Ne yapabilirim diye size bir soru yöneltmiş.
Kas hastası safra kesesinden su geliyor. Şimdi safra kesesindeki taş veya çamur varsa temizlemesi mümkün İngiliz tuzuyla. Malum Ankara Ayaş'ta kaplıcalar çok yoğun oranda magnezyum sülfat içerir. Bazı insanlar buraya iç organları temizlemek için giderler, içmecilere içerler. Fakat İngiliz tuzu var, piyasada bulunur, bizde de var. Birkaç defa bunu içtiğinde hiçbir şey kalmaz. 2 tatlı, 2 yemek kaşığı İngiliz tuzu bir bardak suda karıştırılır, içilir. 15 dakika sonra yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı limon suyu karıştırılıp içilirse çok yoğun ishal yapar. Safra kesesinde ne kadar taş varsa, çamur varsa temizler. Ha bir defa da olmuyorsa bunu birkaç defa deneyebilir arka arkaya. 10 kullanım bir paket 20 lira.
Yani buna piyasadan da ulaşabilirler.
Bir defa safra.
Sizler de danışarak yardım alabilirler.
Evet.
Çok sade bir ürün olmasına rağmen safra kesesindeki taşı ve çamuru temizlemekte çok etkili olduğunu söylüyorsunuz.
İngilizcesi Epsom salt. Google'a girdiği zaman Avrupa'da, Amerika'da kullanılan bir ürün zaten.
Evet.
Etkisi ispatlanmış, tespit edilmiş. Fakat bazı insanlarda bir defa kullanmak yeterli oluyor. Bazıları 10 defa kullanması gerekebiliyor. Eskiden Osmanlı zamanında da kullanılmış. Çok çok etkili, hiçbir yan tesiri olmayan bir şey. Yoğun ishal yapar. Sadece bu. 3-4 saat ishal yapabilir, başka bir şey yapmaz.
Evet. Yapmaz ama faydalanıp hastalığından kurtulabilir.
Faydalı.
Bir başka izleyicimizin sorusunu yöneltiyorum size. Ben Tokat'tan Mehmet Demirdiş. Diş eti hastalığım var. Diş etim ağrıyor. Buna bitkisel bir çözüm var mıdır? Diş eti hastalığı.
Diş eti herhangi bir virüs veya bakteri kapmış. Bağışıklık sistemi zayıfladığı için diş eti yavaş yavaş çekiliyor. Diş kökü ortaya çıkıyor yavaş yavaş. İksir ve enfeksiyon çayı kullandığında bir ay en geç 1,5 ayda normale döner. Bir şey kalmaz.
Bağışıklık sistemini güçlendirerek.
1-1,5 ay. Bağışıklık sistemi güçleniyor. İksir kullandığı zaman zaten bağışıklık sistemi güçleniyor. Virüs ve bakteri yok ediyor.
Evet, sorularımızdan sonra birazdan ürünlerle ilgili bilgi de rica edeceğiz sizden.
Bir ay, bir ay, 1,5 ayda
Başka bir izleyicimizin sorusunu yöneltiyorum. Karnımda şişlik, kabızlık ve buna bağlı olarak Kilo alımı demiş. Mesajın geri kalanı gelmemiş ama belki izleyicimiz biraz kilolu olabilir. Şişkinlik, kabızlık var diyor.
Kişide şişkinlik, kabızlık, hazımsızlık, mide bağırsak rahatsızlıkları varsa bunun birçok faktör, etkenleri var. Pankreas yeterince ve kaliteli enzim salgılayamıyor olabilir. Karaciğer yeterince asit salgılayamıyor olabilir. Midede problem olabilir. Fakat genellikle bu tür rahatsızlıklar da bağırsaklardaki mantarlardan kaynaklanır. Pankreas 1 ila 1,5 litre sindirim salgısı salgılar. Yani mesela örneğin yağları yağ asidine dönüştüren lipaz isimli bir enzim salgılar. Bu enzim normal olarak pankreasın içerisindeyken, yani henüz pankreastan 12 parmak bağırsağına dökülmeden önce lipozogenen denen bir şekildedir. Safra, 12 parmak bağırsağına geçtiği zaman karaciğerdeki safrayla karışınca aktif hale gelir.
Evet.
Çözülür. Yani bazı haplar yutuyoruz ya. Hap mesela midede çözülmez, ince bağırsakta çözülür. Bu da onun gibi. Eğer direkt pankreasta çözülse, aktif olsa lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler pankreası eritir. Orada çözülmüyor. Paket halinde üretiliyor, hap gibi ince bağırsağa geçti, 12 parmak bağırsağına geçtiği zaman karaciğerden gelen safra asidiyle karıştığında aktif hale geçiyor.
Orada da mükemmel bir dizayn var. Her şey nerede çözüleceği programlanmış.
Evet, yani lipaz, amilaz, tripsin pankreasta salgılanır. Fakat kutu içerisinde gibi, hap gibi, kapsül gibi 12 parmak bağırsağına gelir. Karaciğerin salgılamış olduğu asitle reaksiyona girdiği an harekete geçer. Mesela hamurlu tatlı ne yediyseniz bunlar sindirilmeye başlar. Küçük moleküllere parçalanır, dökülür. Şimdi bir insanın bağırsağını aynı eleğe benzetebiliriz. Şimdi elek nasıl elek diyeceksiniz. Şöyle, besinlerdeki vitamin, mineral, enzim, glikozu emen kanallar var.
Evet.
Pompa gibi çalışırlar. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzim emen bu kanallara vilüs kanal denir. Derimizdeki gözeneklere benzer veyahut da en basit tabiriyle elek gibidir. Fakat yanlış beslenme nedeniyle sürekli yanlış beslenme, aşırı ilaç kullanma, günümüzde birçok besin maddesine hormonlu bilindiği gibi kimyasal madde içeriyor. Bir de buna ilaveten yeni yeni GDO'lu yani genetik yapısı bozulmuş gıdalar piyasaya sürülmeye başlandı.
Yapısı bozulmuş.
Mesela geçen yaz Trakya bölgesinde GDO'su bozulmuş ayçiçeğinde bal yapmak isteyen arılar zehirlendi.
Yani arı normal ayçiçeğinden yani toz polenini alıyor, bir problem olmuyor.
Fayda.
Fakat GDO'su değiştirilen, yani genetik şifresi değiştirilen bir ayçiçeğinden polen almaya kalkarsa zehirleniyor, ölüyor, deliriyor arılar.
Yani maalesef günümüzde ürünlerin belki %99'unun doğal yapısı kalmamış, bozulmuş.
Evet, bizde de mesela bize ne gibi etkiler oluyor? Biz bunu görmüyoruz. Mesela benim dedem güreşçiymiş. Bir oturmaya bir kuzu yiyormuş. Fakat biz bir oturmaya <laughs> bir kuzu değil, birkaç gün birkaç defa pirzola yesek ne oluyor? Tansiyonumuz yükseliyor, kolesterolümüz yükseliyor, trigliserit yükseliyor. Anormallikler ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü bizim yediğimiz etler doğal değil. Mesela eskiden hayvanlar, büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar merada otlardı. Ve onların etinde mesela stearik asit. Yani mesela koyunun kuyruk yağı stearik asit içerir. Veyahut da ineklerde donmamış yağlar, don yağlar stearik asit içerir. Yani yağlı et yediğinizde, merada beslenen bir hayvanın etini yediğinizde o stearik asit içerir. Stearik asit de bünyemizde zeytinyağına dönüşür.
Evet.
Yani hiçbir yan tesir olmaz.
Zararı yok.
Zeytinyağına dönüşür. Fakat şimdi ahırlarda beslenen hayvanlara bir de Avrupa'dan gelen bu hormonlu, yani biz onlara Hollanda'dan gelen inekler vesaire, danalar, onları biz çok değer veriyoruz ama sürekli bunlar küspeyle suni olarak besleniyor. Mısır artıklarıyla, pancar artıklarıyla vesaire ne oluyor? Doğal olmadığı için bu tür hayvanların etlerinde, sütlerinde kalite yok. Aşırı oranda stearik asit yerine palmitik asit içeriyor. Palmitik asit bünyemiz tanımıyor. Onu işleyemiyor. Ne yapıyor? Kolesterol, lipid, trigliserit vesaire gibi anormallikler ortaya çıkıyor. Bu nedenle sindirimimiz bozuluyor.
Hocam o zaman evet.
Yani yemiş olduğumuz et, içmiş olduğumuz süt doğal değil. Yemiş olduğumuz peynir doğal değil. Yani ne yiyorsak ne içiyorsak hayvansal bozuluyor. Bir de buna GDO girdi mi, hormonlu bir yiyecekler girdi mi ne oluyor? Bünyemiz buna müsait değil, uygun değil.
Evet. Evet, şişkinlik, kabızlık ve buna bağlı olarak fazla kilolardan bahsediyor izleyicimiz. Bunun büyük problemin büyük ölçüde sebebi doğal olmayan beslenme.
Doğal olmayan beslenme, yanlış beslenme artı sağlığıma kavuşacağım derken bu arada insanlar çok yoğun antibiyotik kullanıyor.
Besinler.
60-70 yıldır. Daha önce antibiyotik mi vardı? Yoktu. İnsanlar yine sağlıklı yaşıyordu. Ama bugün herkes her an antibiyotik kullanıyor. Üşüttü, nezle, grip, hafif rahatsızlıklarda hemen antibiyotiğe sarılıyorlar. Onu bir kurtuluş olarak zannediyor. Fakat bağırsaklarda faydalı ve zararlı bakteriler yok olurken çok çok tehlikeli mantarlar yerleşiyor. Mantarlar sürekli toksik madde üretiyor. Etan, metan gibi gazlar şişkinlik yapıyor. Önce tedavi olunmazsa şayet Alttaki sıkışma önce diyaframı yukarı doğru sıkıştırır. O da mideyi, mide akciğer, akciğer kalbi sıkıştırır. Zamanla nefes alamaz hale gelir. Astımın var zanneder veyahut da kalbinde spazm var zanneder. Kabızlık olur, ishal olur, her şey olur. Yani mantarları kurtulmak gerekir. Nasıl kurtulacaksınız?
O konuya biraz sonra daha detaylı girelim dilerseniz hocam.
Evet.
Bir başka izleyicimizin sorusuna geçiyorum. Saç kıran ilacı var mı? Teşekkürler.
Evet, saç kıran tabii var, ilacımız ona karşı da. Onun sebebi de aynı. Çünkü saç neye benzer? Aynı bahçenizdeki ağaca benzer. Sularsanız gür yetişir, sulamazsanız kurur. Sulamadığınız zaman bahçenizdeki veya tarlanızdaki bitki ne olur?
Kurur.
Yavaş yavaş kurur. Saçımız da aynı. Saç kökündeki o narin hücreler beslenemezse yeterince vitamin, mineral, enzim nereden geliyor?